Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dün söylediğim gibi çok sorulan sorulara cevaplar vermeye çalışacağım. Bundan sonraki videolarımızda bugün biliyorsunuz canlı yayın var. Twitch'te canlı yayında yarınla ilgili bazı açıklamalar olacak. Yarın onunla ilgili bir video çekeceğim. Ondan sonra da büyük ihtimalle cuma veya cumartesi de farklı içeriklerle karşınızda olmaya çalışacağım. Bu videoların devamı için arkadaşlar lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü keşfet kısmına çıkmamız bizim için önemli. Daha çok arkadaşımıza yardımcı olmak için ve bir an önce 1000 aboneye ulaşmak için önemli arkadaşlar. Discord kanalına vesaire bekliyorum. Neyse, çok uzattım arkadaşlar. Devam edelim hemen sorulan sorulardan birkaç tanesini göstermeye. Bonus ödüller kısmında arkadaşlar şuradaki oyuncuları çıkarma ihtimaliniz mevcut. Bergkamp da dahil Ronaldo, Neymar, Son gibi oyuncuları çıkarma ihtimaliniz mevcut. Ama ayrıca arkadaşlar burada görüyorsunuz bakın Marquinhos, Kudüs, Ruben Dias, Richarlison, Mbuma, Thiago Silva, Milinkovic Savic ve 101'in altında yani 90'lık oyuncuları da çıkarma ihtimaliniz mevcut. Yani sadece buradaki 4 oyuncu değil ve buradaki şu oyuncular değil, 90'lık oyuncular da dahil çıkarma ihtimaliniz mevcut arkadaşlar. Sadece bunları çıkartmıyorsunuz. Ayrıca şunu da söyleyeyim, ben burada puan biriktiriyorum. Bu ödülleri arkadaşlar mümkün olduğunca Perşembe günü saat 10'dan sonra hemen ilk aşamada açmaya çalışın arkadaşlar şurayı. Çünkü buradaki ödüller değişiyor arkadaşlar biliyorsunuz. Buradaki ödüller değiştikçe iyi oyuncuların çıkma ihtimali artıyor. Daha doğrusu oyuncular Perşembe günü fiyatları yüksek olarak çıkıyor arkadaşlar. 90 artı bir oyuncu, yani 92-93'lük bir oyuncu çıksa da oyuncuyu satma şansınız hızlanıyor arkadaşlar. Pazarda satış videosunu daha önce çekmiştim. Yenisini de çekeceğim arkadaşlar. Orada da nasıl satış yapıldığını az buçuk sizlere göstereceğim. Ama bu aşamada sizlere yarın mesela burada hala puanlarınız varsa yarın açmanızı öneriyorum. Ayrıca arkadaşlar bakın ben burada ödül havuzu kısmındaki üçlemede beceri geliştiricisi cevheri çıkartmışım ama 90 artı oyuncuyu çıkartmamışım arkadaşlar. 90 artı oyuncuyu çıkardıktan hemen sonra şuradaki ücretsiz sıfırla bölümüne mutlaka basıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz sıfırla bölümüne bastıktan sonra yeniden bu ödül havuzu kısmı güncelleniyor arkadaşlar. Ücretsiz sıfırla bölümüne mutlaka ve mutlaka basın ki üstteki yüksek ödüller tekrardan gelişsin arkadaşlar. Ondan sonra program oyuncuları kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burayı da soranlar oluyor. Program oyuncuları kısmında arkadaşlar şuradaki 2500 cevherle takas yani garanti puanı alabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca buradan da 94 artı oyuncu çıkarma olasılığımız var arkadaşlar. %106 arasında %7.6 yüksek bir oran arkadaşlar. Gelme şansı var. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Cevherlerimiz çok olacak. Buradan 160 puana ulaşabilmek için arkadaşlar takribi işte 11 tane falan almanız lazım. Yani bir tane oyuncu alabilmek için 11 tane falan paket almak lazım. 11 paketi de arkadaşlar önceden beri alıyor olanlar ancak alabilir. Çünkü her hafta buradan şu an 4 tane alabiliyoruz 2500 cevhere arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Yani buradan sadece bir tane verince tutup da bize Ronaldo, Neymar vermiyor arkadaşlar. Burada gösterilen ödüller bizleri kandırmasın. Arkadaşlar şu kısma geliyorum. Şu kısım bilet gişesi kısmı arkadaşlar. Burada zaten basınca görüyorsunuz. Bu sanki bize bedavadan veriliyormuş gibi bir his uyandırıyor. Ama bedavadan verilmiyor arkadaşlar. 450 FIFA Points'e bu ödülü alabiliyorsunuz. Bu ödülü almanızı FIFA Points'iniz varsa tavsiye ediyorum arkadaşlar. 450 FIFA Points'e 6500 cevher bedava gibi bir şey arkadaşlar. Yıldız bileti alanlar mutlaka bunu alsınlar. Ayrıca biletler kısmı arkadaşlar. Biletler ne zaman biter, nasıl biter? O kısma da kafa yoranlar var. Bu biletler etkinlik sonuna kadar bitecek arkadaşlar. Etkinlik sonuna kadar bunu mutlaka görevler kısmından oynamayı ihmal etmeyin. Zaten başka da şansımız yok. Burayı hızlı ilerletme şansımız sadece FIFA Points ile mümkün. Çünkü ekstra oynayabileceğiniz bir yer yok. Hemen gelelim FIFA World Cup ödüller kısmına. Arkadaşlar biliyorsunuz hesaplama videosunda buradan 109'u nasıl alabileceğinizi, 107'yi nasıl alabileceğinizi göstermiştim. Burada oyunu hiç ihmal etmeden oynarsanız 107 zaten çok çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Ama burada görüyorum ki yol değiştiren arkadaşlar var. Yani bir gruptan ilerleyip sonra başka bir gruba geçiyorlar. Sonra başka bir gruba geçiyorlar. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. En kötü grup olan AB grubundan bile gitmiş olsanız da oradan Prime ikonu almak için sadece tek bir yerden harcama yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü oyun Prime ikonların fiyatını çok fazla düşürmüyor. Prime ikon almanızı mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Prime ikon alabilmek için de bir yoldan neredeyse bütün aşamaları bitirmemiz gerekiyor. O yüzden Prime ikona odaklanın arkadaşlar. Belki kadronuz çok yüksek değil. Kadronuz mütevazi bir kadro olabilir. Yeni başlayanlar için de hızlı ilerleme videosu çekmeyi düşünüyorum ama 109 Prime ikon alarak kadronuza inanılmaz bir katkı yapabilirsiniz. O yüzden mutlaka 109 Prime ikon için bekleyin. Ben Zidane'ı aldım. Zidane'ı aldığıma pişman oldum. Daha doğrusu erken aldığıma. Önce bu Lautaro Martinez ve Schmeichel'ı alıp oradan sonra diğerlerine ilerleyebilirdim. Zidane çok düşmedi fiyatı. Ronaldinho'yu tavsiye ediyorum ama şu yakında gelecek, yani yarın akşam gelecek, 32 saat sonra gelecek oyuncuları da bekleyin. Bu oyuncular son oyuncular olacak. Son oyuncular olacağı açıklandı ama bilmiyoruz son mu olacak olmayacak mı? Çünkü daha önce böyle bir yol yoktu. Sonradan icat edildi bu yol. O yüzden bu yol son yol olacak. Bu yolda değerlendirin. Eğer ki bu yol işinize gelmiyorsa Ronaldinho'lu yola girmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunun dışında takas bölümüyle ilgili bazı açıklamalar yapayım. Gördüğünüz üzere ben EF grubu, CD grubu ve AB grubunun takaslarını yapmadım. Çünkü AB grubunda baktığınızda arkadaşlar en eski oyuncuları veriyor. Yani ilk çıkan oyuncuları. Bunların çoğunluğu dibi gördü arkadaşlar. Çoğunluğu dibi gördüğü için siz bu takasları yapsanız da muhtemelen sizlere yani büyük ihtimalle 100, 101 vesaire o civarlarda 102 verecek. Yani 105 verecek olsa zaten sıkıntı yok ama genellikle vermiyor. O yüzden yeni gelen grubun, yani şimdi gelecek en son grubun takasını yapın. Onun dışında sadece bu ödül puanları takaslarını yapın. Benim tavsiyem diğer grupların takaslarını yapmayın arkadaşlar. Yani şansınıza çok güveniyorsanız, ben şuradan Ronaldo çıkartırım diyorsanız, daha doğrusu buradan Ronaldo çıkmıyor, 106'lar çıkmıyor. Yani 105 çıkartabilirim diyorsanız buradan 105, 104 girin bu takasa. Yani 104'ler bile zor satılıyor ama girin. Ama onun dışında sadece yeni gruptaki takasa girin arkadaşlar. Yeni grupta gelen takasa girin. Cevherlerle ilgili günde 5 kez satın alınan şu kısım var arkadaşlar. Burayı günde 5 kez yapmanız size günde 50 cevher kazandırır. Ben genellikle yapıyorum. Sizler de yapın. Ayrıca buradaki görevlerden cevher mutlaka kazanırsınız. Burada da video izleme vesaire var. Oradaki görevi de mutlaka yapın arkadaşlar. Ayrıca zaten yıldız biletinden kazanılan cevheri de biliyorsunuz. Bir de evet arkadaşlar, ayrıca antrenman aktarım puanları ile ilgili de şunu söyleyeyim. Haftada bir kez şuradan satın alınan antrenman aktarım puanları genellikle 20 çıkıyor ama şansınızı deneyin. Onun dışında cevherle satın alınan antrenman aktarım puanları var ve de lig bölümünden şuradan satın alınan antrenman aktarım puanları var arkadaşlar. Bu şekilde antrenman aktarım puanlarına ulaşabilirsiniz ama Ben size şunu söyleyeyim. Bazı etkinlikler, mesela bir önceki etkinlik gibi antrenman haklarım puanlarını çok fazla vermişti bir önceki etkinlik. Böyle etkinlikleri değerlendirmeye çalışın arkadaşlar. Genellikle oyuncuya vesaireye odaklanıyorsunuz. Etmeyecek, yani satamayacağınız oyuncuları bile alırken antrenman haklarım puanları ya da beceri geliştiricilerine dikkat etmiyorsunuz. Şimdi bu etkinlikte de cevheri son derece fazla veriyor arkadaşlar. Bu etkinlikten sonra muhtemelen bu kadar bol cevheri bulma imkanımız olmayacak. Yani bu kazandığımız cevherleri mutlaka doğru harcamaya çalışın. Çünkü bu cevherleri siz şurada etkinlikte nasıl olsa cevher bol diye arkadaşlar şunlara falan basanlar var. Yani şunu falan kesinlikle almayın arkadaşlar. Yani şununla bir işiniz yok yani. 7500 vesaire verip ya bunlarla işiniz yok. Bir tek bununla da işiniz yok. FIFA Points istiyor gerçi de. Yükselme tekliflerine bazen güzel teklifler geliyor arkadaşlar. Mesela 2500 cevher, 1250 cevher falan, onları verebilirsiniz. Ama çok yüksek teklifleri ben almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü arkadaşlar siz bu teklifleri vereceksiniz. Ondan sonra ne yapacaksınız bu teklifleri verdikten sonra? Cevheriniz gidecek. Yani cevheriniz lazım olduğu zaman ne yapacaksınız? Mesela özel teklifler geliyor biliyorsunuz. O özel tekliflerde cevhere karşılık antrenman hakları öğesi alabiliyorsunuz. Cevher oralarda çok işimize yarayacak arkadaşlar. Mesela bakın şu 6250'yi de alanlar var. Hatta 18800 de alanlar var. Yani 62.000 falan verenler de duydum. Yani bu gerçekten çılgınlık bence. Yani kesinlikle vermeyin, tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani 50 milyon para için şurada takribi 100.000 cevher vermek çok mantıksız. Yani mantıklı tekliflere harcamaya çalışın mümkün olduğunca. Discord'da zaten eğer ki sorarsanız nereye harcayayım, ne yapayım diye ben hepsine cevap veriyorum. Mümkün olduğunca yükselme tekliflerinde mantıklı yerlere harcayın. Yani şuna da harcayana bir şey diyemem. Hani bir tane daha %5'lik şansımı denemek istiyorum diyene de tabii ki bir şey diyemem. Ama 18.000 vesaire bunları kesinlikle vermeyin arkadaşlar. Bakın şunu da belki verebilirsiniz. 500 için 100 açıyor. Ondan sonra her biri 15 bakın. Ya ne anladım ben 15 boost'tan? Hani 2000 için. Sonrasında 3750'ye 80 artı veriyor. Yani bunu da hani açın diyeceğim, belki 500 için 100 için belki açılabilir ama çok mantıksız şu teklifler. Özellikle zaten şurada bir teklif var. Kaldırmışlar sanırım. Yani World Cup'ta değildi o. Neredeydi? Kaynaklardaydı herhalde. Bak mesela 650 liraya Hugo Sanchez satıyor arkadaşlar. 650 TL'ye Hugo Sanchez satıyor oyun. Şaka gibi mesela. Yani bunu dalga geçer gibi koymuşlar buraya. 80 artı 8750 cevhere 80 artı falan veriyor. Ya bunlar Çok önemli şeyler değil arkadaşlar. Yani bunları dikkatli harcamaya çalışın. Hani iktisatlı olun, muhasebenizi bilin. Yani sınırlı kaynaklarınızı dikkatli harcamaya çalışın. Mutlaka ve mutlaka boş vermiş davranmayın arkadaşlar. Ne var başka? Stadyumla ilgili de bazı açıklamalar yapayım. Hafta sonu derecesiyle ilgili arkadaşlar büyük ihtimalle Cuma günü video çekebilirim. Hafta sonu derecesiyle ilgili bazı sorunlar var. Onlarla ilgili Cuma günü bir video çekebilirim. Arkadaşlar burada biliyorsunuz az önce de söylemiştim bir yerde. Öncelikle cevhere vermenizi tavsiye ettim burada ben size. Ben kendim önce bir hata yapmıştım. Ödül puanına vermiştim. Sonra onu hemen cevhere çevirdim. Onun devamında ödül puanına verebilirsiniz. Ama ben ödül puanını daha önce hata yaparak verdim. Sonrasında boost'a yöneldim arkadaşlar. Beceri geliştiricisine bundan sonra vermeyi, öncelikle orayı fulllemeyi düşünüyorum. Sorulan sorulardan bir tanesi bu oyuncu koleksiyonu kısmında cevher kısmını nasıl yaparız? Arkadaşlar grupları açıyorsunuz. Gruplardan bu şekilde oyuncuları tamamlıyorsunuz. Mesela A grubundan Katarlı Hatem, B grubundan Amerikalı Musa, C grubundan Arjantinli Otamendi, D grubundan Fransız Mbappe, E grubundan İspanyol Jordi Alba, F grubundan Hakimi, Faslı ve Courtois var, Belçikalı. G grubundan Brezilyalı Marquinhos var ve H grubundan da Cristiano Ronaldo var arkadaşlar. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Hemen buradan oyuncu koleksiyonu kısmına geçiyoruz. Bakın oyuncu koleksiyonu grupları şu an tamamlanmış durumda. O kısmı aktif yapmasanız bile, aktif kadro yapmasanız bile bu kısım açılabiliyor arkadaşlar. Ama siz yine de eğer ki olmuyorsa oyundan çıkıp girin ve aktif yapın. Bazen farklı kadrolarda olan oyuncuları burası alıp tik koyabiliyor arkadaşlar. Ama aynı kadro içerisine 92 artı bütün grup oyuncularını koymanız lazım arkadaşlar. O zaman burayı kabul ediyor bakın. Evet, yapıyoruz hemen. 1000 cevheri buradan almış oluyorum arkadaşlar. Evet, 1000 cevheri böylelikle aldım arkadaşlar. Ayrıca şurada da bakın bu oyunculardan ben henüz çıkartamadım. World Cup oyuncuları kısmından çıkardım ama büyük yıldızlardan çıkartamadım. Bakın şurada oyuncu koleksiyonu kısmında sol tarafta yazıyor. Diyor ki özel ödülleri açmak için her bölümden oyuncuları topla. Altta da hemen yazıyor arkadaşlar. Pazar veya takastan oyuncu almak koleksiyonu doldurmaz. Ne demek bu? Yani pazar kısmından oyuncu alarak orayı tamamlayamıyorsunuz. Yani coins'te satın alarak. Bir de Şu takas kısmından yaptığımız 100 artı takaslardan çıkan oyunculardan da o kısmı tamamlayamıyoruz. Yani şöyle anlatayım tekrardan arkadaşlar. Bu oyuncu koleksiyonu kısmını tamamlayabilmemiz için sanırım burayı takas saymıyor arkadaşlar. Çünkü burası ödüllerden, şuradan topladığımız ödüllerle verilebilecek bir ödüllerle alınabilecek bir kısım. Burayı takas saymıyor. Ya buradan alacağız ya şu hafta sonu derecesinden çıkan ödüllerden alacağız ya bonus ödüllerden çıkan kısımdan alacağız ya da yıldız biletinde işte bu 90 artı 100 artı şu özellikle üst kısımdaki 100 artılar önemli olabilir. Siz oraya bakarsanız onlardan çıkan oyuncular sayesinde bunu tamamlayabileceğiz arkadaşlar. Yani bu kısımda şurada şu oyuncuları ya büyük yıldızlar 1 ve büyük yıldızlar 2 kısmını tamamlamak bir hayli zor. Yani onu tamamlayabilmek için son derece fazla çaba gerekiyor arkadaşlar. Şu 103 etkinlik ikonunu da yoldan devam ederek ancak alabiliyoruz. Onun dışında zaten şu FIFA World Cup oyuncuları kısmını gün gelene kadar, yani 23 gün var daha bunun açılmasına. 23 gün gelene kadar onu büyük ihtimalle birçoğumuz tamamlayacak. Zaten bir tek 100 artı kısmı zor. Onu da zaten çok büyük ihtimalle tamamlıyor olacağız arkadaşlar. Ondan sonra da zaten diğer kısma odaklanabiliriz. Bunu hızlı bir şekilde sağlayabilmek adına şuradan risk alabilirsiniz arkadaşlar. Şu saha kısmına oyuncu vererek 10. seviyeye getirdiğinizde 90 artı usta oyuncu veriyor. Oradan belki ihtimalinizi artırabilirsiniz ama ben çok fazla tavsiye etmiyorum. Bu kısımda dediğim gibi öncelikle misafir servisleri yani cevher kısmına ağırlık vermenizi, daha sonra eğer isterseniz diğerlerinize bakmanızı tavsiye ediyorum. Ya şu kısma daha çok verenler var, ödül puanı kısmına. Ben de buraya vermiştim ama ben öncelikle boost'a vermeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra boost'a vereceğim, yani beceri geliştiricilere vereceğim. Bu kısmı da böylelikle aydınlatmış olalım. Evet arkadaşlar, başka sorularınız varsa onlara da cevap verebilirim. Şu an için benim aklıma gelenler bunlardı. Ayrıca Division Rivals'ta vesaire sorularınız olabilir. Onlarla ilgili de detaylı bir video isterseniz çekebilirim. Hani bunlar etkinlikle ilgili genelde başa gelebilecek şeylerde. Oyunun sorunları ile ilgili işte hesap bağlama sorunları vesaire de var. İsteyenler olursa onlarla ilgili de bilgilendirmeler yapabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi Discord kanalına gelirseniz zaten orada pek çok şeyi detaylı bir şekilde konuşuyoruz arkadaşlar. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yarın yeni günün tanıtımıyla ilgili video gelecek büyük ihtimalle. Ondan sonra da işte pazar videosu ve Hafta sonu derecesiyle ilgili de videolar gelecek. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.